Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta güzel bir tuzak yapımını göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir yapımı var. İlk başta bana da zor gelmişti arkadaşlar. Ama aslında çok kolaymış arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bir alan oluşturmalıyız. Şöyle bir alan oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar göstereceğim diye bekletmeyeyim diye size arkadaşlar şurayı arkadaşlar yapmayacağım. Ama isterseniz arkadaşlar yapabilirim videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yaptım tabii ki. Şimdi arkadaşlar öncelikle tuzaklı chest'i buraya koyuyoruz. Sonra arkadaşlar altına bir tane şu herhangi bir bloktan olur arkadaşlar ama şu bloklardan tavsiye ediyorum. Koyuyoruz arkadaşlar. Sonra hemen şu kısma bir tane daha koyuyoruz arkadaşlar. Buraya ise hemen kızıl taşımızı koyuyoruz. Redstone yani. Şuraya arkadaşlar. Sonra hemen önüne kızıl taş meşalesi. Sonra arkadaşlar bir de kızıl taşı koyuyoruz. Sonra şu taraftan dönelim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bir tane blok koyuyoruz. Sonra arkadaşlar yanına kızıltaş meşalelerinden koyuyoruz. Yan kısımlarını arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Sonra arkadaşlar fırlatıcıları alıyoruz. Ve böyle şu meşalelerin üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Sonra fırlatıcıların içine lav kovasını yerleştiriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrardan lav kovası almam lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya tekrardan bir lav kovası koyuyoruz. Herhangi bir yer olur. Tamam arkadaşlar. Şimdi tuzaklı chest'i açıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yanmaya başlıyor. Daha çok lav koyarsanız arkadaşlar daha çok yanmaya başlar burası. Yani daha hızlı yanar. Bir de şu kenarları kapatırsanız arkadaşlar buralardan çıkış olmayacağı için kaçamaz arkadaşlar. Bu da ölmesini kolaylaştırır arkadaşlar. Böyle sandığınızı koruyabilirsiniz arkadaşlar. Diamondlarınızı falan. Böyle bu şekilde koruyabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burası bayağı bir yandı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.